benim ilim adam olarak herkesler düşünceyi söyler. Şahsi tutumun bazı yani Mustafa Bey'in birçok kanaatleriyle uyuşmayabilir. Anlaştığımız noktalar olur olmaz. Ama herkes düşüncesini açıklar. Zaten o konuşmanın bütününü dinleyenler de bütünü dinleyenler de daha sonra oluşan algıdan farklı bir kontekste oturduğunu görebilirler. Tarihselcilik konusunda ben akademisyen olarak hep eleştire bakmışımdır. Yani bu Mustafa Bey'den bağımsız olarak söylüyorum. Bu tür analizleri eleştirmişimdir. Ve tarihi süreklilik içinde e, özellikle İslam medeniyetinin değerlendirmesi noktasında tarihi süreklilik içinde sürekli kunsulların ağırlık vermesini savunmuşumdur. E, farklı görüşlere karşı çıkabiliriz, tartışabiliriz uzlaşılan uzlaşılmayan noktalarda görüşler beyan ederiz. Ama şu veya bu şekilde fikir beyan etmenin eee böyle baskı altına aldığınız zaman bir müddet sonra başka fikirlerde o fikirleri savunanları baskı altına almaya başlar. Onun için Türkiye'de özgür şartlarda akademik bir eee tartışma ortamının sağlanması hayati derece önemli. Bugün benim bir akademisyen olarak en fazla üzen birisi üniversitelerimizin düştüğü düşünce yetersizliği fikir üretme kapasitesindeki e, kalite düşmesi işte son bir televizyon tartışmasının din ortaya çektik. Üniversitelerin bizzat kendileriyle ilgili son derece olumsuz ifadelerin kullanmaya başlanması ve akademik yetkinlikten ispat etmeyenlerin üniversite yönetmeye başlaması ve Türkiye'nin en kaliteli üniversitelerinden birinin kapatılmasına kadar giden süreçte Türkiye'de düşünce hayatı ve akademik özgürlükler ciddi şekilde sınırlanmıştır.